Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sözcükte anlam konusunu işleyeceğiz. Sözcükte anlamda ilk olarak gerçek anlam, daha sonra mecaz anlam, üçüncü olarak yan anlam, dördüncü olarak da terim anlam konusunu bugün işlemeye çalışacağız. Gerçek anlam yani temel anlam diye de söyleniyor. Sözcükler söylendiğinde aklımıza gelen ilk anlamla biz temel anlam diyoruz. Ya da bir sözcüğün sözlükteki ilk anlamına temel anlam denir arkadaşlar. Bu temel anlam kavramı aynı zamanda ilk anlam veya asıl anlam şeklinde de karşımıza çıkar. Aşağıda örnekler var. Örneklere bakalım. Bugünlerde hava çok soğudu cümlesine bakalım. Burada altı çizili sözcük soğudu kelimesine bakıyoruz. Bakın ister sözlükte olsun, ister aklımıza gelen ilk anlam düşük sıcaklık olarak görüyorsunuz. Soğudu. Burada gerçek anlamda kullanılmış. İkinci örneğe baktığımızda yere düşen tabak kırıldı cümlesinde kırıldı kelimesinin altı çizili burada. Burada kırılmak, birden fazla parçaya ayrılmak şeklinde aklımıza gelir. Gördüğünüz gibi burada da gerçek anlamda kullanılmış. Bir sonraki cümlede ada bodur ağaçlarla doluydu. Bakın bodur kelimesinin altı çizili. Bodur deyince sözlüğe bakalım veya aklımıza gelen ilk anlam kısa, kalın ağaçlar anlamında olduğundan burada da gerçek anlamda kullanılmıştır. Şimdiki başlığımız yan anlam yani yakıştırmaca. Yan anlam sözcüklerin gerçek anlamından tamamen uzaklaşmadan kazandığı yeni anlamlara denir. Burada şuna dikkat edelim. Yan anlamda kullanılan kelime somut anlam ifade eder arkadaşlar. Yani beş duyu organımızdan herhangi birisi vasıtasıyla algılayabildiğimiz varlıklardan birini yani somut anlam ifade ediyor. Yan anlamla ilgili örneklerimiz var. Kitabı masanın gözüne koydu cümlesinde bakının göz kelimesi somuttur ve yan anlam ifade etmektedir. Ablası lisede okuyormuş cümlesinde okuyormuş kelimesi yine eğitim almak anlamında kullanıldığından somut bir anlam ifade eder ve yan anlamda kullanılmıştır. Üstüne yüzü eskimiş bir yorgan örttü cümlesinde yüz kelimesi somuttur ve yine yan anlamda kullanılmıştır. Adamın ömrü ilaç kuyruğunda geçmiş cümlesinde kuyruk kelimesi yine somuttur ve yan anlamda kullanılmıştır. Dikkat edersek yine bakın göz kelimesinde, yüz kelimesinde, kuyruk kelimesinde insan veya hayvana ait organların yani insan vücuduna ait bir parçanın, bir bölümün benzerlik yoluyla diğer varlıklarda kullanılmasıyla somut bir anlam ifade etme yoluna gidilmiş.
Masanın ayağı, gömleğin kolu, yolun başı gibi örneklerde de benzer kullanımları görmekteyiz. Mecaz anlam konusuna geldiğimizde bir sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı yeni anlama mecaz anlam denir. Burada mecaz anlamda kullanılan kelimeler soyut anlam ifade etmektedir. Buna dikkat edeceğiz. Yan anlamda somut anlam ifade ediyordu. Ancak mecaz anlamda ise soyut anlam ifade ederler. Tatlı sözlerle bizi kandırdı cümlesinde bakın tatlı söz burada hoş, güzel anlamında kullanılmış soyuttur ve mecaz anlamdadır. Tamamen gerçek anlamından uzaklaşmış. Balkondan etrafı kesiyor cümlesinde kesiyor kelimesinin altı çizili bakınız. Burada soyut bir anlam söz konusu. İzlemek, kolaçan etmek anlamında kullanılıyor. Yoksa kesmek kelimesinin gerçek anlamı makasla bir şeyi kesmek, parçalarına ayırmak şeklindedir. Etrafa sıcak tavırlar sergiliyor cümlesinde yine bakınız sıcak tavırlar hem soyut hem de yakın, samimi anlamında kullanılıyor. Bu diziye bayılıyorum cümlesi, bayılıyorum kelimesinin altı çizili hem soyut hem de çok sevmek, ilgi duymak anlamında kullanıldığından mecaz anlam ifade etmektedir. Terim anlam başlığımızda ise bilim, sanat, spor veya değişik meslek dallarıyla ilgili özel anlam ifade eden bir alanın sınırları içinde tanımlanabilen kavramlara terim denir. Oyun üç perdelikti cümlesinde perde kelimesi tiyatroya ait bir terimdir. Kelimenin kökünü bulmalısın cümlesinde yine bakıyoruz kök kelimesi dil bilgisiyle ilgili bir terimdir. Dil bilgisine aittir. Hakem offside kararıyla tarihe geçti cümlesinde offside kelimesi futbolla ilgili bir terimdir. Bu tip örnekleri daha çoğaltabiliriz. Bu konularla ilgili çıkmış örnek sorularımız var. Onlara bakalım şimdi. Birinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerde altı çizili kelimelerden hangisi gerçek anlamında kullanılmıştır? Gerçek anlam ne demiştik? Aklımıza gelen ilk anlam veya bir kelimenin sözlükteki ilk anlamı demiştik. A şıkkına baktığımızda ayağında burnu aşınmış eski bir kundura vardı. Bakınız burun kelimesinin altı çizili. Burada insana ait Bir organın herhangi bir maddenin bir bölümü olarak kullanılması, yani yan anlam söz konusu. Dikiş makinesinin kolunu koparacakmış gibi çeviriyordu cümlesine bakalım. Burada dikiş makinesinin kolu derken yine kol insana ait bir organdır. Benzerlik yoluyla dikiş makinesinin bir bölümü anlamında kullanılmış. Yine burada yan anlamı hatırlıyoruz arkadaşlar. Çok uzaklardan atıldığı belli iki el silah sesi duyuldu derken, iki el derken yine defa, kez anlamında kullanılmış yan anlam diyoruz. İri, hantal gövdesini zorlukla sürüklüyor gibiydi cümlesinde ise bakın gövde deyince aklımıza ne geliyor? Vücut, insan vücudu şeklinde olduğundan bakınız burada da gerçek anlamda kullanıldığını görüyoruz. Ninem yorganımızı kırmızı çiçekli basma bir Ninem yorganımıza kırmızı çiçekli basma bir yüz geçirdi derken yüz kelimesinde gördüğünüz gibi yine yan anlam söz konusu. O zaman cevabımız D şıkkı diyoruz. D şıkkında altı çizili kelime gerçek anlamda kullanılmıştır. Bir sonraki soruya geçtiğimizde bakıyoruz. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili kelimelerden hangisi gerçek anlamda kullanılmıştır? Yine gerçek anlam diyoruz. A. İlk damlalardan sonra yağmur birden coştu, arttı, fazlalaştı şeklinde bir kullanım söz konusu. Burada gerçek anlam göremiyoruz. Bu söze gençlerden biri ince bir karşılık verdi cümlesine baktığımızda ince, zarif, nazik anlamında mecazi bir ifade söz konusu. Serindi ama tatlı bir ilk yaz akşamıydı derken tatlı, hoş, güzel anlamında kullanıldığından yine burada mecaz bir ifade söz konusu arkadaşlar. D şıkkında havalar ısınınca ağaçların tomurcukları patladı şeklinde bir kullanım var. Patlamak burada yeşermek anlamında kullanılmıştır. E şıkkında gölün kıyılarını yapraksız bodur ağaçlar kuşatmıştı cümlesi var. Burada bodur kelimesi kısa, kalın gövdeli ağaçlar anlamında kullanıldığından gerçek anlamda kullanılmıştır. Burada cevabımızın E şıkkı olduğunu görüyoruz. Üçüncü soruya geldiğimizde aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük mecaz anlamıyla kullanılmıştır? A. Gelecek hafta bugün yine buluşalım dedi. Bu cümlede gelecek kelimesinin altı çizili.
Gelecek kelimesi burada gerçek anlamda kullanılmış. B. Az sonra beyaz bir at üstünde gelin göründü cümlesinde gelin kelimesi bakın burada direkt kendini belli ediyor. Gerçek anlamda kullanılmış. C. Çocuğunu uyutmak için odaya götürdü. Uyutmak, yatmak, uyumak gerçek anlamda kullanılmış gördüğünüz gibi. Bunu da geçiyoruz. D şıkkında bu boş sözleri dinlemekten bıkmıştı cümlesinde boş kelimesi bakınız boş, gereksiz, işe yaramayan anlamlarında ve dikkat ederseniz anlatırken de bunu söylemiştik. Soyut bir anlam ifade edecek şekilde kullanılmış. Burada mecaz anlam söz konusu. E şıkkına geldiğimizde akrabalarını görmek, onlarla konuşmak istiyordu cümlesinde görmek kelimesi de yine aynı şekilde gerçek anlamda kullanılmış arkadaşlar. D şıkkı doğru cevabımız oluyor. D şıkkında boş kelimesi mecaz anlamıyla kullanılmıştır.